Ee, selamlar dostlar. Ee, Bim'de satılan retro konsolları almaya çalışacağım bugün. Birazdan çıkacağım. Bu mahallede dört tane Bim var. Umarım bulurum. Hani bulurum diye umuyorum. Ee, biliyor musunuz bilmiyorum ama iki tane konsol satılıyor. Bir tanesi N E S'e benzeyen, bir tanesi de S U P konsolu. İkisini de bulabilirsem ikisini alırım. Ama bulamazsam da şu N E S'e benzeyeni çok denemek istiyorum, kanalda incelemek istiyorum. Umarım onu bulurum. Şimdi çıkacağım. İşte yoldaki maceramı da kısa çekerim. Sonra da buraya geri döneriz. Kutu açılışı ve testlerini yaparız. Yorumlarımı sizle paylaşırım dostlar. Görüşürüz. Eh, bakalım bu BİM'de olacak mı? Görelim. Diyeyim üçüncü BİM'de şunu buldum. Gözüm yanılmış. Evet, bir dakika. Heh. Bundan buldum. Zaten bundan istiyordum ama S U P'un da kutusunda böyle Mario falan vardı. Onu da hani alabilirdim. Belki kanalda incelerdik ama sadece buna bil-, bulabildim. Ee, üçüncü BİM'den buldum yani. Saat şu anda, e, on iki buçuk falan. Bu saate kadar hani bir tane kalmış. Zaten adam şey dedi ya, bitiriyorlar falan dedi. Ee, şimdi bunu inceleyeceğiz abi. Evet dostlar, buldum konsolu bildiğiniz gibi. Ve böyle bir şey. Bunun kutu açılışını az sonra yapacağız. Şöyle kutusuna bir bakarsak Polo Smart markasının, e, P G M altı yüz yirmi retro oyun konsolu o şekilde yazıyor. Arkasında da hiç bilmediğim oyunlar var. Umarım içerisinde N E S oyunları vardır. Saçma sapan oyunlar yoktur diye umuyorum. Umarım <laughs> öldür. altı yüz yirmi tane klasik oyun yazıyor. Ee, başka işte resimler falan var burada. Yan tarafta da altı yüz yirmi tane oyun olduğundan bahsediyor. Ee, burada da yazıyor. <laughs> Burada da yazıyor abi. dört tane, e, köşesinde, e, önünde, arkasında, her yerinde yazıyor. Arkada yazmıyormuş. Emin olduk. altı yüz yirmi tane oyun olduğuna emin olduk. Üzerinde şey yazıyor. Eğer siz de bir süreliğine çocukluğunuza dönmek istiyorsanız retro oyun konsolu tam da bu fırsatı sunuyor diyor. Böyle. Hafiften de ağır. Çok merak ediyorum. E, jelatini, e, yok ama şurada bir yerde bant vardı. Yani sıfır olduğuna ben, e, kanaat getirdim. Bayağı da gezdik. Üçüncü BİM'de bulduk. İki tane de kontrolcüsü var. Ee, bakalım işte neyle bağlanıyor, nasıl bağlanıyor bilmiyorum ya. Fiyatı da ne kadardı? Bir dakika. iki yüz kırk dokuz T L. altıya kadar bölüyorlarmış bir de. Bunu da söyleyeyim. Öyle yani.
Hadi açalım. Kutusu böyle, az önce de gösterdiğim gibi P G M altı yüz yirmi yazıyor. Şurada bir yerde bant vardı. Heh, bant burada. Şurasını abi bir keselim bunun. Şöyle. Heh. Başka bant yok hiçbir yerinde sanırsam. Evet, açıldı. Konsolumuz açıldı dostlar. A V kablosu var. Şurası konsola, şurası T V'ye giriyor büyük ihtimalle. Şunlar herhalde gamepad'lerin kabloları. Şöyle bir U S B kablosu var. Evet, neymiş bunlar? Ha, gamepad'ler. Burada da cihaz var. Şöyle bir açarsak. Hani hissiyat e, çok iyi değil. Sesi duyuyorsunuzdur. Kokusu da çok şey, aşırı plastik kokuyor. Aşırı <laughs> rahatsız edici bir kokusu var. Diğer gamepad de burada. Gamepad'lerin girişleri nasılmış? Şu şekilde. Evet, tamam. Ee, şurada Türkçe kullanma kılavuzu var. Nasıl bağlanacağını falan anlatıyor. Evet, konsolda, cihazda burada. Bayağı hafif bu arada, çok hafif ya. Kutu ağırdı ama çok hafif ya. İnanılmaz hafif. Bakın. Retro Games yazıyor. Marka burada, power ve reset tuşları. Şurası işte gamepad'in takmak için olan yerler. Şurada kaydırmazı falan var. Evet, şeyle güç alıyormuş bu arada. U S B kablosu o yüzden gerekiyor. Tabi bunun ucuna adaptör çıkmadı. Onu kendimiz ayarlayacağız. Öyle A V'den bağlayacağım bunu. Buradan elektriğe bağlayacağım. Şuradan da cihaza bağlayacağım. Böyle e, gördüğünüz gibi ufak bir N E S klonu bir cihaz. Super Nintendo ile bir kıyaslamak istiyorum şöyle. Super Nintendo'ya bakın. Ee, şöyle koyarsak. Ben de N E S olmadığı için Super Nintendo ile kıyaslıyorum. Böyle bir fark var abi. Bayağı ufak. Güzel ama yani. Deneyeceğiz şimdi. Bakalım içinde hangi oyunlar var. Şimdi bunu takalım abi, bakalım. Şöyle bağlantıları yaptık. Hepsini taktım. Ee, şuradan A V'ye taktım. Ee, şöyle bir tane adaptör buldum. Android bir telefonun adaptörü. Onunla buna taktım. Ufacık cihazımıza şöyle açıyoruz. Elektriği aldı. Tabi burada hangi şeyde? Değil. Evet. E, Contra ve bolca Robocop görüyorum abi. Vallahi shutter ayarlarıyla oynadım. Ne yaparsam yapayım net bir görüntü alamadım. Çok kısa bir şekilde size göstereyim bari. Gözleriniz kanamasın dostlar. Bakın böyle.
Robocop, Contra, e, sağa sola basarsam ilerliyor. N E S oyunları var en azından, hani kötü değil. Ninja Kaplumbağalar bir, iki, üç, dört, Double Dragon, Adventure Island, Mortal Kombat dört var abi. Mortal Kombat dört var. O şeye bastım, şuraya bastım, bayağı bir kademe atladı. Ben oyunu açacak diye düşünmüştüm. Mortal Kombat dörde bir girelim. Start'la giriyor herhalde. Oho, harbiden Mortal Kombat dört. Ama e, karakterler şey direkt. Ses çok açık. Karakterler e, Mortal Kombat üç. Liu Kang niye iki tane var? Stryker var bir sürü. Neyse biz Sub-Zero'yu seçelim. Buradan basıyorum herhalde. <laughs> Oh. Direkt klon bir Mortal Kombat ama çok nostalji ha. Ee, Shao Kahn geldi ama karşıda Nightwolf yazıyor, onu anlamadım. <laughs> Shao Kahn var karşıda, Nightwolf diyor abi. Fatality var mı ki? Hadi. Hadi. Yendik. E, menü nasıl düşüyormuş? Şu an nasıl düşüyor acaba? Ha, reset tuşuyla galiba. E, şöyle reset tuşuna basınca resetledi. Evet. Robocop'a bir bakalım ya. Oo, direkt N E S'teki Robocop ya. Tamam bak mesela bu çok iyi. Bu çok iyi abi. Hani. Mükemmel ya. Bildiğin iki yüz elli liraya N E S klonu abi direkt. Adamlar nasıl koşuyorlar, uçuyorlar <laughs> falan atlıyorlar ya. Çok komik. Güzel. Bu, bu bayağı eğlendirdi. Şöyle göstereyim bir yandan da. Bu oyunu sevdim. Ninja Kaplumbağalar. <laughs> Oo. Ne bu ya? Ha, direkt N E S'teki Ninja Kaplumbağalar yani. Tamam. Güzel. Mario on var. on iki var. on dört var. on dörde bakalım mı abi? Mario on dört. Allah Allah. Ben bunu bilmiyorum bu oyunu. Super Mario on dört şaka maka yalnız. Oo, güzele benziyor ha. Bu oyun çok güzelmiş. Ha, şurada anahtar var. Alalım onu.
Şunları anahtarla açalım buraya, evet. Güzelmiş ha. <laughs> Yalnız aa, nasıl wall jump yaptı? Aa, çok iyi. Öf. <laughs> Çok iyi bir şey ya. Şuradan zıplayalım. Zıplarkenki surat ifadesi neydi öyle? Yes. Bu bir tane oyunun Mario'laştırılmış hali olabilir. Ben bilmiyorum yani. Direkt N E S'teki Snow Bros. Çok güzel ya. Oo, abi bu en sevdiğim Gaiden ve Japonca versiyon tabii, Shadow Warriors. Abi ben bunu çok seviyorum ya. Ah. Biraz hızlı ama. Bayağı hızlı. Bu kadar hızlı değildi bu oyun ya. Başka ne var? Donkey Kong'lar. Direkt şuradan ilerlenebiliyor. Bakın burada tekrara düştü. Bak Snow Bros Mario on dört bir daha var. Yani toplamda on on beş oyun anca vardır. Diğerleri onların, e, klonları galiba. Yeterli ya. En iyi oyunları var abi en iyisi. İkisine basınca jump yapıyor değil mi? Tamam. Dostlar özetle beğendim. Hani gittik aldık. Biraz uğraştım hani. Üçüncü dükkanda buldum. İstanbul'da başka arkadaşlarım var, bulamıyorlarmış. Hatta bir tane bim şey dedi. Bu gelir gelmez gider abi, bu tarz şeyler çok bulamazsın demişti ama e, biraz uğraşınca buldum. E, tuşları ilk başta kutuyu açıldı, açtığım zaman tuşları beğenmemiştim gamepad'i ama oyun oynarken sıkıntı yaşamadım. Hani kasada küçücük böyle bakın mesela N E S'le e, Super Nintendo'yla kıyaslarsak küçük, şöyle bir bardak var, ona bakın mesela bardak kadar. Küçük, hani mesela PlayStation beş gamepad'inden falan küçük böyle kasası. Hani böyle televizyonun altına koyup arada işte ne bileyim komşu çocuğu, kuzeniniz, kendi çocuğunuz falan, onlara böyle retro oyun keyfi yaşatabilirsiniz. Ben açıkçası fiyat performans olarak beğendim. iki yüz elli liraya güzel bir cihaz. Ee, ya bütün oyunlar birbirini tekrar ediyor. altı yüz yirmi tane oyun yok ama en azından bir on beş yirmi tane güzel oyun var. Ee, oynanabilir. En kötü bu kasayı kullanırsınız. İçerisine e, şey takarsınız, RetroPie. <laughs> E, varsa elinizde bir tane onun kasasını yapabilirsiniz. Ama tabii RetroPie kasaları iki yüz elli T L'den alt, T L altına güzel RetroPie kasaları var. Hani N E S kasa olmasa bile yine var ama yani o da kullanılabilir. İçini açıp bakmadık. Hani ben bu tarz videolar içini açıp bakmıyorum çünkü bozabilirim ben yani. <laughs> Çok iyi değilim. Biliyorsunuz Game Boy videomda Game Boy'umu mahvetmiştim. Neyse. Özetle fiyat performans cihazı güzel cihaz. Umarım siz de videoyu beğenmişsiniz dostlar. Ben açıkçası video çekerken ve o cihazı incelerken büyük keyif aldım.
Yorumlarınız, sorularınız varsa yorumlar kısmına bekliyorum. Umarım videoyu beğenmişsinizdir. Videoyu beğenirseniz de çok mutlu olurum. Kanala abone değilseniz de abone olursanız o da harika olur. Hadi kendinize iyi bakın. Görüşmek üzere. Bay bay.